Herkese merhaba. Bir Belge Bir Tarih programımızda bugün Galatasaray Spor Kulübü kurucusu Ali Sami Bey'in henüz Mektebi Sultani'de öğrenciyken zor durumda kalmasından dolayı, maddi olarak sıkıntı içerisinde bulunmasından dolayı mektep müdürlüğüne yazdığı bir arzuhali okuyacağız. Bu arzuhalde kendisinin içinde bulunduğu zor durumu, ailevi durumunu, eğitim durumunu anlatarak okula ödeme yaptığı meblağın kalan yıllarda biraz daha azaltılmasını dilemiş. Biz de kendi arzu halinde ve bu arzu hale karşı verilen cevapta, Galatasaray Lisesi'nin verdiği cevapta nasıl bir çözüm bulunduğunu görmüş olacağız. Evet, arzu halimiz bu. İki belge var arkadaşlar. Bugün hızlı şekilde bakacağımız, tabi tekraren şunu söylüyorum. Bu yaptığım çalışma doğrudan Osmanlıca öğretmeye yönelik bir çalışma değil. Belge üzerinden bir anlatı gerçekleştireceğimiz bir çalışma. O yüzden yine görece hızlı okuyacağımız bir belge olacak. Hemen tepede demiş ki Mektebi Sultani-i Şahane Müdiriyeti Aliyesine. Başta hü hüve bihi bismihi var zaten. Burada Mektebi Sultani Müdüriyetine diye hitaben yazılmış. Sağ üst tarafta bir pul var. Üstü e, çarpı atılmış. Yani muhtemelen geçersizse veya pula gerek yoktu diye de belki o zaman düşünülmüş olabilir. Burada Hicaz Demiryolu menfaati için ayrılan bir pul görüyoruz. Bu ikinci. Abdülhamit Han döneminde çoğu pulda e, farklı resmi ve özel yazılarda gördüğümüz bir pul. Bu da e, kıymeti bir kuruştur ibaresi var bu kısımda. Buradaki belgede artık Ali Sami Bey'in dilekçesini, arzu halini, hali pür melalini diyelim göreceğiz. Demiş ki Atufetülü Efendim Hazretleri. Acizleri, yani bu kulunuz, bu acizleri Mektebi Sultani'nin beşinci senesine kadar devam eylemiş ve saye-i maarif vaye-i Hazreti Tacidari'de, yani taç sahibi olan padişahın diyelim, marifle, eğitimle, ilimle gölgelenmiş, nasiplenmiş gölgesi altında ikmali tahsil etmek, yani eğitimini devam ettirmek fikrinde bulunduğum halde pederim Şemseddin Sami Bey'in vefatı üzerine zarurete giriftar olup mektep ücretini, ben babam Şemseddin Sami Bey'in vefatından dolayı zarurete giriftar oldum. Zor durumda kaldım. Mektep ücretini tedarikte fevkalade duçarı müşkilat, fevkalade bir e, müşkilata maruz kaldım, zorlukla karşı karşıya kaldım olduğumuzdan yirmi lira ücretle kabul buyur, buyurulmaklığım. yirmi lira ücret ödemekle kabul edilmeyi istiyor. Ve demiş, çok güzel bir kelime geliyor şimdi. Ve nur-u maariften mahrum kalmamaklığım. Ben eğitimin, marifin nurundan mahrum kalmak istemiyorum. Kalmamaklığım hususunda merhamet ve müsaade-i atufilerinin erzanı buyurulması babında, yani burada sizin tarafınızdan buna müsaade edilmesi babında emrü ferman Hazreti Men lehül emridir. Bu son kısımlar zaten metinlerde artık bizim alıştığımız tarzdaki sonuç cümleleri diyelim. Burada yine bir pul ve üzerinde tarih fi yedi Eylül sene üç yüz yirmi. Burada tarihler artık Rumi ile yazılıyor arkadaşlar. yedi Eylül üç yüz yirmi, bu da yirmi Eylül bin dokuz yüz dört senesi yapıyor. Yani spor kulübü kurmadan bir sene önce Mektebi Sultani'de beşinci sınıf öğrencisiyken ve altta artık Ali Sami Bey'in kendisiyle alakalı bilgilendirme yazısını ve mührünü görüyoruz. Mektebi Sultani talebesinden bende, yani kul, kulunuz Ali Sami. Ali Sami Bey, Ali Sami Bey'in e, kendi arzu halinde Mektebi Sultani Müdüriyeti'ne içinde bulunduğu zor durumu, özellikle babası meşhur Şemseddin Sami Bey'in gerçekten Türkçe için büyük hizmetler yapmış, sözlüğü meşhur bir zat. Babasının vefatından dolayı zor durumda kaldığını ifade etmiş. Bakalım bu duruma karşı mektep müdürlüğü nasıl bir cevap vermiş? Burada yine güzel bir evrak bizi bekliyor. Burada sağ kısımda antet var. Mektebi Sultani kısmını görüyoruz. Adet otuz yedi. O dönemin evrak numarası zaten bu. Marifi Umumiye-i Nezareti Celilesine. Yani Mektebi Sultani'den Marifi Umumi Nezareti Eğitim Bakanlığı'ndan, genel eğitim de milli eğitim yok o zamanlar, Cumhuriyet devrinin tabiridir. Osmanlı zamanı Marif Nezareti. Bakalım ne demişler? Devletlü Efendim Hazretleri. Şimdi bu kısım arkadaşlar bize Galatasaray Lisesi'nin bin dokuz yüz dört senesinde bir öğrencisine zor durumda kalmış, sıkıntıya düşmüş bir öğrencisine nasıl baktığını, tabi tanınmış bir öğrenci, yani babasından dolayı zaten, nasıl baktığını ve nasıl çözüm bulunacağını, bulunmaya çalıştığını gösterecek o konuda mühim bir evrak.
Teftişi Askeri Komisyonu Alisi Başkatibi Müteveffa Şemseddin Sami Bey'in, müteveffa merhum demektir. Ee, Şemseddin Sami Bey en son Teftişi Askeri Komisyonu Başkatipliği görevindeymiş. Demek ki o şekilde müte-, e, vefat eden Sami Bey'in mahdumu yani oğlu Mektebi Sultani beşinci sınıf şakirdanından, beşinci sınıf öğrencilerinden Ali Sami Efendi tarafından acizlerine yani bize ita olunan, yazılı, verilen, bize verilen bir kıta, bir parça istidaname, bir parça istida, dilekçe, arzuhal. İstidaname leffen ekte yani suyu sami asafanelerine takdim kılındı. Biz demin okuduğumuz belgeden burada bahis var arkadaşlar. Bize yazdığı istidayı arzuhali ekte sizin yüce huzurunuza. Asafhane vezire yaraşır, vezire ait olan demektir. Yani vezirin yüce tarafına, nazır artık burada veziri değil, bin dokuz yüz dört senesi. Nazırın yüce tarafına takdim kılındı. Nokta aslında bakın buradaki boşluklar biraz bu anlamlara gelir. Demiş ki Muma ileyh adı geçen kişi Ali Sami Bey iş bu istidanamesinde saye-i maarif vaye-i Cenab-ı Padişahi'de yani padişahın yine gölgesi altında ikmali tahsil arzusunda olmalı, olmalı beraber. Ben, ben diyor zaten demin okuduğumuz arzu halin özetini burada yapıyor. Eğitime, tahsile devam etmek istiyorum. Bununla beraber pederinin vefatı sebebiyle, babasının vefatı sebebiyle düçar müzayaka olarak babasının vefatından dolayı müzayaka sıkışıklık demektir arkadaşlar. Sıkışıklığa, zorluğa maruz kalarak yine evvelce senevi otuz lira ücretle kaydolunmuşken, anlıyoruz ki yıllık ücreti otuz liraymış. Kaydolunmuşken şimdi anı yani onu tedarikte fevkalade müşkilat çektiğinden, zorlandığından ba'dema bundan sonra senevi yirmi lira ücretle kabulünü niyaz ediyor. Arzu hali buraya açıkça yazmış, yirmi lira ücretle kabulünü istiyor. Kendisi, kendisi mektebin en çalışkan ve edip talebesinden olup ikmali tahsiline, tahsilinin tamamlanmasına iki sene kaldığı gibi müteveffa pederinin Marif-i Osmaniye'ye hıdemat-ı azimesini. Tabii aynı zamanda babasından da bahis var. Merhum pederinin Osmanlı marifine büyük hizmetlerini, hıdemat-ı azime, azime büyük hizmetlerini sebk etmiş olduğundan, geçmiş anlamına geliyor. Yani onu artık geçmiş olduğundan ve bütün ailenin bütün ailenin küçüklerine tekaüt sandığından tekaüt sandığından muhassas yani tahsis edilmiş maaşlarından maada iradları olmadığı, yani çocuklara verilmiş babalarının vefatından dolayı emekli maaşları tekaüt sandığı emekli sandığından verilmiş, tahsis edilmiş maaşlardan başka bir gelirleri, iratları olmadığı tahkik kılındığına mebni anlaşıldığı üzere İsafı müsted'a muvafıkı şanı âli görülmüş ise de bu e, dilekçenin istenilen şeyin uygun görülmesi e, sizin yüce görüşünüze muvafık görülmüş ise de herhalde emrü ferman Hazreti men lehül emrindir. Bu kısımlar zaten dediğim gibi son dönem evraklarda klişe kısımlardır. Okul müdüriyeti bunu yazmış. Tarihe bakalım. Fi on iki Recep sene üç yüz yirmi bir önce Hicri ve fi dokuz Eylül sene üç yüz yirmi. Bu da yine iki gün sonrası yapıyor zaten. yirmi iki Eylül bin dokuz yüz dört senesi. Mektebi Sultani Müdiri bende bulunuz Abdurrahman. Bu da yine çok mühim bir zattır arkadaşlar. Abdurrahman Şeref Bey dönemin Galatasaray Lisesi Müdürü. Son Osmanlı Vakanüvisti Abdurrahman Şeref Bey. bin dokuz yüz sekizden sonra birkaç kere nazırlık yapacak. Önemli bir kişi. Özellikle tarih alanında, Osmanlı tarih alanında çok büyük işler yapmış. bin dokuz yüz yirmi birden sonra da zaten bir iki kere milletvekilliği yapıyor yani Ankara'da da tabii bulunuyor. yirmi beş yılında merhum oluyor. Çok güzel bir cevap ki zaten babası Şemseddin Sami ile de tanıştıkları da bir aşikar. Artık bundan sonra belgeye son ve onay kısmını burada aslında görüyoruz. Mucibince muhasebeye diye not düşmüş. Yani onaylanmış aslında. Uygun bir şekilde muhasebeye bilgi verilsin. Fi dokuz minhü. Bu kısımlar Osmanlı resmi yazışmalarında e, aynı ay ondan anlama gelir. dokuz zaten vardı. Eylül zaten minhü ondan demek. Denden gibi düşünebiliriz şimdiki tabirle. Aynı ay diye buraya bilgi verilmiş.
Altta bir yazı daha var. Diyor ki işareti Aliye-i Nezaret Penahi mucebince, yukarıdaki size buyurulacak işaretler gereğince Muma ile Sami Efendi'den Badezin Sami Efendi'den bundan sonra senevi yirmi altın ücret alınmasının Mektebi Sultani Müdiriyeti Aliyesine izbar olunmasını, Mektebi Sultani bunun bildirilmesini, söylenmesi, izbar olunması zımnında hakkında iş bu tezkire-i mektubi kaleme tevdi kılındı. Bu e, tezkire kaleme gönderildi, yani onaylandı artık. Fi yirmi Eylül sene üç yüz yirmi. Burada bir mühür var. Bir muhasebe gözüküyor. Marif-i muhasebe. Altta hmm, net değil maalesef ama maarif belli. Zaten yukarıda mucibince marife demişti. E, şu kısma da Mehmet Ali Bey'e diye not verilmiş muhasebeye tevdisi için fi yirmi üç minhü denmiş. Ne yirmi üç Eylül tarihi verilmiş. Bu da yine altı yedi Ekim tarihleri yapar aşağı yukarı bin dokuz yüz dört senesinde. Yani belge ve olay bize şunu gösteriyor ki Mektebi Sultani'de bin dokuz yüz dört senesinde öğrenci olan Ali Sami Bey'in bu talebine hemen iki gün sonra başta okul müdürü Abdurrahman Bey uygun görmüş ve akabinde Maarif Nezareti de alttaki Maarif Nezaretinin muhasebesinin mührü olması kuvvetle muhtemel. Burada bunu artık bir onay verildiğini görmüş olduk. Tabii çok güzel tabirler geçti. Yani arzu halde özellikle keza yine Ali Sami Bey'in Mektebi Sultani'deyken, Galatasaray Lisesi'ndeyken içinde bulunduğu zor duruma karşı okul müdürü Abdurrahman Bey de onun çalışkan biri olduğu ve bu konuda kendisine babasından kaynaklı da, yani babasının da çok büyük hizmetler etmiş bir kişi olmasından kaynaklı yardımcı olunması gerektiği hakkında Galatasaray Spor Kulübü kurucusu olan Ali Sami Yen'in hakkındaki belki Osmanlı arşivlerindeki en eski belgelerden biri diyebiliriz. Bu da hem arşivimizde bulunan güzel bir belge tarihçilik açısından hem de Bir Galatasaray taraftarı olarak da kurucu kişi hakkında arşivden çıkan güzel bir belge okuması da bugün bizi nasip olmuş oldu. Evet, bir belge bir tarih programımızda bir belge üzerinden farklı fotoğraflarla, farklı anlatılarla konu, bir konu hakkında anlatım yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yine ilerleyen zamanlarda bazen ben tek başıma, bazen de farklı konulardaki uzman hocalarımızla, arkadaşlarımızla farklı konuları sizlere belgeler üzerinden anlatmaya devam edeceğiz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, çevrenizle paylaşmayı unutmayınız. Yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Selamlar.